Arkadaşlar işte size muhteşem bir Meksika yemeği fajita yaptım. İsterseniz porsiyon, isterseniz böyle lavaş içine koyun yine arkadaşlar. Her türlü yenir bu lezzet. Muhteşem bir lezzet oldu. Tarifini, detaylarını ve püf noktalarını Ramazan Usta verdi. Kaçırmayınız, videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler efendim. Videomuz başlasın. Evet değerli arkadaşlar, fajita yemeğini yaparken etimizi öncelikle marine etmemiz lazım. Önce marine ederken neler koyuyoruz? Hep birlikte bakalım. Değerli dostlar bakın, yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Şöyle koyalım. Arkadaşlar şöyle bir küçük limonun, bakın şu kadar. Şu yeterli arkadaşlar. Limonu sıktık. Sirkemiz var. Şöyle 2 yemek kaşığı. 1, 2 yeterlidir. 2 yemek kaşığı sirkemizi koyalım. 2 diş sarımsak. Sarımsağı da koyalım. Birer çay kaşığı kekik, karabiber ve pul biber. Sizler de gelin bakalım. Fajita yemeğini Julia ben kestim, hazırladım. Etiniz antrikot ya da bonfile olsun, yumuşacık olacak, daha lezzetli olacak ve daha çabucak pişecek. Şimdi bütün etimizi bu sosun içine koyalım arkadaşlar. Ben 1 kilo etten yaptım. Etimizi sosumuza buluşturalım. Şöyle karıştıralım değerli dostlar. Öncelikle tabağımızın üzerine streç filmi koyalım. Buzdolabında yaklaşık 4-5 saat kadar beklerse daha lezzetli olur. Ustam benim vaktim yok diyorsanız en az 1 saat bekletin arkadaşlar. Değerli dostlar, buzdolabında etlerimiz birkaç saat bekledi. Şimdi biz hemen soğanlarımızı ve biberlerimizi hazırladık. Hepsini bakın şöyle jülyen şeklinde, yani ince uzun şeklinde şöyle kestik. 3 çeşit biberimiz var. Soğanımız hazır. Şimdi döküm tavamızı ısıtıyoruz ve etlerimizi pişirmeye başlıyoruz. Arkadaşlar etimizi döküm tavada pişiriyoruz. Çünkü döküm tavada daha lezzetli olacak. Etimiz mühürlendiği için bakın ne kadar kolay çevriliyor arkadaşlar. Şimdi artık bu etin yemesine, lezzetine doyum olmaz. Arkadaşlar bakın etimiz bir yandan pişiyor, bir yandan güzelce sulandı. Şimdi ocağımın ateşini kısık ayara alıyorum. Şöyle bir kapakla kapattım. Şimdi kendi suyunda güzel güzel pişsin, daha lezzetli olsun. Yumuşacık bir et kıvamına gelsin. Şimdi bu şekilde suyunu çekene kadar pişirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, etimiz pişti, suyunu çekti güzelce. Şimdi soğanlarını döküyoruz arkadaşlar. Soğanlarımız da güzelce sotelensin değerli dostlar. Soğanlarımız sotelenirken şöyle birkaç yemek kaşığı sıvı yağımızı dökelim. Bu sıvı yağ biberlerimizin ve soğanlarımızın daha güzel pişmesi için arkadaşlar. Soğanımız 2 dakika kavrulunca arkadaşlar hemen buraya kırmızı kapya biberlerimiz gelsin. Arkadaşlar burada püf nokta, soğanlarımız ve biberlerimiz tamamen pişmeyecek arkadaşlar. Hafiften bir çiğ kalacak ama fazla çiğ de kalmayacak. Çok da fazla pişmeyecek. Orta ayarda olacak. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar şimdi diğer biberlerimizi atma zamanı geldi. Bakın tam bir renk cümbüşü arkadaşlar. 3 çeşit biber var burada. Şimdi hepsini güzelce pişirelim. Ama bu esnada tuzumuzu da atalım arkadaşlar. Tuzumuzu marineye atmamıştık. Etimizi önce atmamıştık. Neden? Çünkü etimiz sert olmasın diye. Şimdi yemeğimizin son esnasında pişmek üzereyken yemeğimiz tuzumuzu atalım arkadaşlar. Şimdi biberlerimizin kokusu, lezzeti etimizde buluşsun. Tüm lezzetler iç içe. Şu an mutfağımızda muhteşem kokular geliyor. Ah, bu kokuları sizler de duysaydınız keşke sevgili takipçilerim. Evet arkadaşlar, şimdi güzel güzel hepsi pişsin. Ama dediğim gibi çok da fazla biberler kendinden geçmeyecek. Ama çiğ de kalmayacak. Arkadaşlar yemeğimiz artık pişmek üzere. İsteyen arkadaşlar bu esnada 2 yemek kaşığı soya sosu koyabilirler. Arkadaşlar ben mutfağımda soya sosu kullanmak istemediğimden dolayı koymuyorum. Ama dediğim gibi yemeğin son aşamasında sizler 2 yemek kaşığı soya sosunu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda yemeğim hazır. Bakın gördüğüm gibi etlerim güzel pişti. Biberlerim hafiften diri kaldı soğanımla beraber. İşte Meksika'nın bu güzel lezzeti ve fajitası bu arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz tabakta, isterseniz lavaş arasında yiyin. Ben sizler için bir tadım göstereyim. Arkadaşlar işte sizler için et fajitamız. Şöyle lavaşın içine koydum. Çift lavaş. Şöyle istediğiniz gibi.
Evet, fajitamız hazır. Lavaş içinde Ramazan. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizlere, sevdiklerinize ve ailenize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Ramazan Usta'nın kanalında kalın. Bizden bu kadar. Eyvallah.